Evet, sınav hazırlık birinci videoda ilk sorumuz fonksiyonun tersi. Fonksiyonun tersi bulunurken kuralımız şuydu. Formülümüz, yani eğer fonksiyonumuz ax artı b bölü cx artı d şeklinde verilmiş ise bunun tersi yukarıda, yani pay kısmında x'in yanındaki sayı ile payda kısmında sabit terim yer ve işaret değiştiriyordu. O zaman eksi dx artı b cx eksi a şeklinde tersi yazılır. Verilen fonksiyonun tersini yazmak için beş ve eksi ikiyi yer ve işaret değiştiririz. iki x eksi dört bölü üç x eksi beş çıkar. Şimdi tersini bulduk. X'in yerine eksi bir yaz diyor bize. X gördüğümüz yere eksi bir yazarsak eksi iki eksi dört, eksi üç eksi beşten eksi altı bölü eksi sekiz. Eksi iki ile de sadeleştirirsek üç bölü dört çıkar. Diğer soruda burada parantezin dışındaki tersi bileşke için geçerli. Hepsini tek tek etkiler. O zaman dışarıdaki şu tersi içeri dağıtırken F ile G'nin yer değiştirdiğini hatırlayalım. G başa gelecek. Sonra F gelecek. G'nin tersi aldık. Üzerinde eksi bir. F'in tersinin tersi kendisi olacak. Bunu yaparken de içten başlıyoruz çözmeye. İçeride F'in e, x eşittir eksi üç yazıldığındaki değerini istiyor. X eşittir eksi üç yazarsak F'te eksi üç artı dörtten bir çıkar. biri yerine koyduk. G'nin tersinde bir oldu. Şimdi G'nin tersini bul ve bir yaz diyor x'in yerine. G'nin tersini eğer G'yi şöyle düzgün yazarsak tersi daha güzel görünür. Ax artı b şeklindeki fonksiyonların tersini alırken aradaki işaret artı ise eksi oluyordu. X'in katsayısı da aşağıya iniyordu. O zaman burada aradaki işaret eksi olacak. X'in katsayısı aşağı inecek. Yani G'nin tersi bu olur. G'nin tersini bulduktan sonra x eşittir bir yaz diyor bize fonksiyon. X'in yerine bir yazdık. Eksi iki bölü eksi dörtten bir bölü iki çıkar cevap. Yine benzer bir soru. Şu ifadeyi şöyle yukarıya alıp üzerindeki tersini İçeriye dağıtırsak G başa gelir. F sona geçer. sıfır yerinde durur. F'e dağıttık. F'in tersi geldi hemen. G'nin tersinin tersi geldi. G'ye döndü. Bunu da düzgün yazarsak F'in tersinde sıfır oldu. İçten başlıyoruz çözmeye. Önce F'in tersini al. X'in yerine sıfır yaz diyor. F'in tersini alalım şurada. Şöyle düzgün yazarsak daha güzel görürüz. F'in tersi. Aradaki işaret eksi. X'in katsayısı aşağıya. Burada X'in yerine sıfır yaz diyor. G dışarıda kaldı. İçeride X'in yerine sıfır yazıp şurada bulalım. sıfır eksi üç eksi ikiden eksi üç bölü eksi iki, yani üç bölü iki, üç bölü iki oldu burası. Bu da diyor ki bize G'ye git, X gördüğün yere üç bölü iki yaz diyor. G fonksiyonunda hemen şurada hazır. X artı beş demiş. O zaman üç bölü iki artı beş bölü dört. Payda eşitlersek yukarısı on, on üç olur. on üç bölü iki, birincisi aynen, ikincisi ters yaptık. on üç bölü sekiz çıktı cevap. Şimdi polinomunun derecesi verilmiş. Ee, sabit terimi de bir diyor. Polinomunun derecesi üç olacak ise biz şimdi derecelere baktık. X üzeri beş, x üzeri üç, x diye gidiyor. X üzeri beşin olmaması gerekiyor değil mi? Bunun yok olması için buraya sıfır yazarım. Niye? Çünkü şu haliyle e, fonksiyonun derecesi beş görünüyor. Bizim bunu üçe indirgememiz için x üzeri beşin katsayısını sıfır yapmamız lazım. O zaman sıfıra eşitleyince m bir bölü üç çıkar. M bir bölü üç bulduk. M çarpı n'yi sormuş. Şimdi sabit terimi bir diyor. Sıfırladığımız yeri almadan px'i düzgün bir şekilde yazalım. iki x küp dört x artı n eksi iki. Şimdi sabit terimi biri ne yapıyorduk? Sabit dediği zaman x'in yerine sıfır yazıyorduk. Ve bire eşitleyeceğiz çünkü bir verilmiş. Ya da şöyle de yapabiliriz. X yerine sıfır yazıp bire eşitleyebiliriz. Ya da direkt burada sabit terimi görünüyor. Bakın şurası. Yani sabit terimli yanında x olmayan terimler. Terim ya da terimler. N eksi iki burada zaten sabit terim. Bunu da alırız. Sabit terim bir dediği için bire eşitleriz. N de üç çıkar. Bize m çarpı n sorulmuş. M yerine bir bölü üç, n yerine üç yazarsak cevap birdir.
Evet, şimdi A ve B diyor. Bunların toplamını sormuş. Böyle bir soruda ne yapıyorduk? Önceliğimiz payda eşitleme oluyordu. X artı birin altına x eksi üç, x eksi üçün altına x artı biri birbirinin altına yazarak payda eşitliyorduk. Karşı taraftaki paydanın aynısını veriyordu ve birbirini götürüp sadeleştiriyordu. Şimdi onları adım adım tekrar yapacağım. X artı beş bölü x artı bir, x eksi üç. Yani siz e, pratikleşip ilk başta daha paydaları almasanız da olur. Payda eşitledikten sonra. Şimdi a ile x eksi üçü tek tek çarpıyorum. A x eksi üç a. Şimdi bx artı b bölü, aşağıda paydalar çarpılmadan yazılsa da olur. Çünkü zaten gidiyor. Bunun gittiğini bildiğiniz için direkt yazmasanız da daha kısa sonuca ulaşırsınız. iki x artı beş ax eksi üç a artı bx artı b. Şimdi burada polinomların eşitliği var. Eşitliğin sol tarafında x'in katsayısı iki, eşitliğin sağ tarafında x'in katsayısı a artı b. Şimdi bize a artı b'yi sorduğu için direkt zaten iki olduğunu bulduk. Ama bize işte a ve b'yi ayrı ayrı bulmamız istenirse o zaman devam edeceğiz. Sabit terim beş eşittir. Eşitliğin sağ tarafındaki sabit terimler eksi üç a artı b. A'yı B'yi tek tek bulalım burada. Şimdi birini yok edeceğiz. İki tane denklemde A ve B bilinmeyenleri var. Birini yok edelim. Ee, eksi çarparsak B'leri yok ederiz. üç ile çarparsak A'ları yok ederiz. A zaten eksi olduğu için. O zaman şurayı üç ile çarpalım. A'yı yok edelim. altı, üç A, üç B oldu. İlk denklemi üç ile çarptık. beş, eksi üç A artı B oldu. A'lar gitti. on bir eşittir dört B. B eşittir on bir bölü dört çıktı. A artı B de iki idi. Yerine yazarsak B'nin yerine e, A artı on bir bölü dört. on bir bölü dördü karşı tarafa attık. Eksi geçti. Payda eşitlersek A eşittir sekiz eksi on bir, yani eksi üç bölü dört çıkar. Ayrı ayrı bulmamız istenirse de bu şekilde A'yı B'yi ayrı ayrı yok etme metoduyla buluyoruz. P x artı üç polinomu verilmiş. Bu polinomun x artı iki, bakın P x artı iki polinomunun sabit terimi soruluyor. Sabit terim deyince sıfır koyuyoruz x'in yerine. Nerede? Söylediği polinom neyse orada. Koyduğum zaman P sıfır artı iki, yani P iki. İstenen şey bu.
Peki P iki olması isteniyor parantezin içi. iki olması için x'in yerine ne veririm? Eksi bir veririm. X'in yerine eksi bir yazdığımda P iki eşittir. Eksi birin küpü eksi, eksi bir artı bir. Eksi birin küpü eksi bir artı bir artı bir, cevap bir çıkar. Yedinci soru. Polinomun katsayılar toplamı nedir? Katsayılar dediği zaman x eşittir bir yazılır. Neyin diyorsa orada yazılacak. Bu polinomun diyor. O zaman burada yerine yaz. X eşittir bir yaz. bir eksi on bir. Yani p eksi on soruluyor. Devam et bir yazmaya. Çünkü farklı bir polinom yok. üç eksi dört artı bir. Cevap sıfır çıktı. Sekizinci soru. Px eksi birin katsayılar toplamı. Demek ki x eşittir biri nerede yazacağım? Burada yazacağım. bir eksi bir. Yani aslında sorulan P sıfır. Peki P buranın sıfır olması için x'in yerine eksi iki veririm. P sıfır eşittir. Eksi ikinin karesi eksi üç çarpı eksi iki artı bir. Yani dört artı altı artı birden cevap on bir. Dokuzuncu soru. Polinomunda sabit terim eksi üç. Yani x eşittir. Hatta şöyle direkt polinom görünüyor zaten açık. Sabit teriminin yerine hemen eksi üçü yapıştırabilirsiniz. Yani b eşittir eksi üç diyebilirsiniz. Katsayılar toplamı dört olduğuna göre diyor. Katsayılar toplamı dediğimde x eşittir bir yazıyorduk. X'in yerine bir yazıp dörde eşitleyip a'yı bulacağız. X'in yerine bir yazıyorum hemen. birin küpü iki çarpı birin karesi a çarpı bir artı b neymiş bir yazdığında dörtmüş. dörde eşitle. B yerine koy. Burası birin küpü bir. iki a ile bir a artı b'yi de koyduk. Eksi üç eşittir dört. üç eksi üç güle güle a eşittir dört çıktı. Şimdi bizden istediği iki a artı üç b'yi yerine koyalım. dört, üç, b yerine eksi üç. iki kere dört sekiz eksi dokuzdan cevap eksi birdir. Evet, bu videonun son sorusu güzel bir soru. Sabit terimi dörtmüş. Bu ne demek? P'nin sabit terimi. Yaz sıfırı eşitle dörde. Bir tane veri bu. Q'nun katsayılar toplamı kaçtır? Q'da yaz biri, çünkü katsayılar toplamı dediğinde bir yazılır yerine bunu da soruyor. Bu eşitlikte Öyle bir x değeri seçelim ki hem P sıfırı bulalım hem de Q biri bulalım. Bakıyorum P sıfır elde etmek için zaten x'in yerine eksi bir vermek lazım. E şurada Q'nun içinde de eksi biri verince zaten Q bir çıkıyor. Eksi bir artı ikiden Q bir. Yani böyle sorularda verilen ve sorulan mutlaka tek x değeriyle çıkmak zorunda. Şimdi x yerine eksi bir verdim. Yazıyorum. Ne çıkıyor? P sıfır çarpı eksi birin karesi bir. X yerine eksi bir, eksi dört. üç çarpı Q. Q'nun içine yazdım eksi bir. Ne çıktı? bir. İstenen şey. Şimdi P sıfırı verdi dört çarpı bunlar gitti. Eksi dört eşittir üç Q bir eksi bir. Burası ne? Eksi on altı. Şu eksi bir kardeşi bu tarafa artı bir diye attık. üç Q bir eksi on beşe eşit oldu. üçe böldük her tarafı. Eksi beş çıktı Q bir değeri. Evet. Ee, diğer videoda görüşmek üzere.